Gerçekten dediğiniz gibi muhteşem bir zafer. Öncelikle çok mutluyuz. Bunu belirtmek istiyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum. Aslında üzücü bir olaydan sonra maça çıktık bugün. Kaybettiğimiz 8 tane vatandaşımız, gerçekten çok üzüldük. Öncelikle onlara armağan olsun. Ondan sonra da bütün Galatasaray taraftarına, Türk milletine armağan olsun bu galibiyet. Özellikle de burada bizi destekleyen gurbetçi taraftarlarımıza armağan olsun. Çok mutluyuz.
Bir birden sonra bir karamsarlık vardı aslında. Yani tur gitti gibi de bakılıyordu. Siz oyuncular bugün sahaya çıkarken neler hissediyordunuz? Böyle bir zafer bekliyor muydunuz?
Açıkçası buraya inanarak geldik. Ne olursa olsun buradan tur atlayıp gitmek istiyorduk. İstediğimiz gibi başlayamadık. Aslında istediğimiz gibi başladık ama beklemediğimiz anda bir gol yemek biraz bizim planlarımızı bozdu gibi. Hemen golü bulduk. İkinci yarıya biraz kötü başladık diyebiliriz. İster istemez skoru koruma psikolojisi öyle gerektiriyor bazen. Ama tabii iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Sonucunda böyle bir maçı bu seviyede kazanmak ve tur atlamak gerçekten kolay bir şey değil.
Hamit sormak istiyorum. Az sonra kendisi de yanımıza gelecek. Direkten dönen topları vardı bu maça kadar.
<laughs>
Golden sonra da büyük bir sevinç oldu. Yine direğe vurdu ama bu sefer
Bu maçtan önce bunun esprisini yaptık. Hoca da vardı yanımızda. Hoca zaten söyledi, eğer bir daha vurursan yine direkten dönerse burada kal. Geri gelme dedi zaten. Hani zaten buralı ya kendisi. Öyle bir espri yapmıştık aramızda. Ben ondan daha çok sevindim gol attığına. Gerçekten çok seviyorum zaten kendisini. Hani ben mi atsaydım o mu atsaydı diye soru gelseydi onun atmasını isterdim. O kadar sevindim. Hem galip gelmek hem de Hamit abinin gol atması çok daha ayrı.
son 8 ve artık rakibinizi bekliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Hocamızın da dediği gibi önce gruptan çıkmakta hedefimiz. Sonra 16'ya kaldık. Bu da yetmez dediler. 8. Gelecek rakibe de bağlı biraz aslında. Ama ne olursa olsun biz inanıyoruz. Bundan sonra da yolumuza devam etmek istiyoruz.
Hamit de geldi.